Arkadaşlar merhabalar. Bugün size bir espri yapmak için geldim. Başka şeyler yapmak için de geldim. Hemen esprimi yapayım. Örümcek adam niye ağ atamıyormuş? Çünkü ağ bağlantısı kesilmiş. <laughs> İğrenç espriydi. Bu arada şöyle sallanıyorum burada. Bak, şöyle. İnşallah görüyorsunuz. Ben tam net görmüyorum güneşten dolayı. Bakın şurada güneş var. Arkamda şu anda güneş var şurada. Tam şurada. <laughs> Şu anda burası bir bahçe tanıtımı gibi bir şey. Yani bak, her şeyi tanıttım, bir bahçeyi tanıtmadım ya. Bakın şöyle bahçe. Bahçe. Şurada babamın arabası var. Bakın şu arkamda babamın arabası var. Peugeot marka. Şöyle bahçe. Arkadaşlar. Daha ne göstereyim? Oha, bir dakika olmuş. Neyse, ben 2 dakikalık video yaptım da. Şöyle. Gelin, çok da göstereyim. Bakın Peugeot. Şurada Peugeot. Kamerada ters görünüyor galiba. Şurada bakın P. Şurada E. Şurada U. Şurada G. Şurada E. Şurada O, T. Böyle. Şurada bir ağaç var. Şurada çiçekler var. Çiçekler açarken, güller çıkarken ne bilmiyorum. Neyle başladı? Ben ne dediğimi bilmiyorum. Neyle başlamadı? L. Ne başladı? Bakın. Şöyle palmiye ağacı var. Yani işte. Ben gözüküyor mu? 2000 kaçta da oldu. <laughs> Düşecektim. Dün dün Bu arada ben Beşiktaş takımlıyım dediğim gibi. Asla takımımı değiştirmem. Yeri göstereyim dedim şimdi. Safa, sarı, Safa, Sefa, Safa mı Sefa mı? Arkadaşlar, bu arada benim yaralanmış lan. Şuradan. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaralanmış. Şuradan bir yerden tokatlanmış benim. Aa, birazcık. Evet, şu anda yattım arkadaşlar. Mesela. Ama bu oldu mu şimdi? <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> konuşamıyorum ya. Bana ne oldu bugün? <clears throat> Arkadaşlar şu anda sallanıyorum bakın. <clears throat> Kaç kere sallanıyorum dedim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunu sizin için yapacağım. Görüyor musun? Ah, ah. Ayağıma diken battı. Diken battı. Arkadaşlar yarın yoksa Ramazan, öbür gün var. Öbür gün. O. Ama bu oldu şimdi yine. Bakın ağaca çıkacağım. Çıktım. Arkadaşlar. Bülbül. Bülbül var. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ama video beğenmiş. Siz daha fazla bu tür video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Dın dın dın. Dın dın dın.